Birinci söyleyeceğim tabii ki güneş gözlüğünü ilk başta gözlükçülerden almak gerekiyor. Böyle güneş gözlüğü olmayan yerler internet üzerinden, işte takı shoplardan falan filan yerlerden almak tabii ki sakıncalıdır. Orijinal güneş gözlüğünü almak istiyorsanız gözlükçüden almanız gerekiyor. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye sorarsan, camların UV korumasının olması gerekiyor. Garantili olması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı'nca standartlara uyması gerekiyor. Bunlara dikkat edildiği müddetçe güneş gözlükleri gözlükçülerden sağlıkla alınabilir. Şimdi sahte gözlükler çok çok, yani mesela göz kuruluğundan başlıyor. Hatta korneaya kadar gidebiliyor sorunlar. Hatta yaşayanlar da var, bildiğimiz yaşayanlar da var. Bu sahte gözlükler bildiğim büyüteç görevi görüyor güneş vurduğu zaman. Hani biz eskiden çocukken yapardık ya, büyüteç tutardık, güneşin altına da yakardı. Bu gözlük aynı bu şekilde gözü yakıyor. Tavsiye etmiyoruz. Tabii yani alanlar da bilinçli almıyor. Belki ucuz diye alıyorlar ama hiç takmasınlar, şapka taksınlar daha iyi yani. Şimdi şöyle, fiyatlara tabii ki tepki veren oluyor. Mesela geçen yıl oranla bu yılki fiyatlar hemen hemen %100 artış gösterdi. Ama bu bizim elimizde olan bir şey değil. Yani marka dediğimiz gözlüklerin yaptığı fiyatlar. Ama yerli üretimdeki artış gene aynı. Yani geçen sene oranla bu sene %3, %4 oranda artış yaptılar. Ben yerli gözlük de satıyorum. Bayağı da iyi gözlükler. 25 yıldır çalıştığımız insanlar, firmalar var. Yani cam garantisi, çerçeve garantisi veren firmalar var. O yüzden gönül rahatlığıyla gelip alabilirler. Ama insanlar illa marka alacağız diye düşünüyorsalar ona yapacak bir şey diyemiyorum. Ama şunu diyebilirim. Kesinlikle yerli üretim. Herkes tercih edebilir yani.